Kocaayı, Kocaayı, bizi ne kadar da güzel bir yere getirdin böyle. Burada ne kadar da çok farklı oyuncaklar var.
Ben daha önce de buraya gelmiştim. Küçük Maşa'ya bir sürü oyuncak almıştım. O yüzden seni getirdim.
Marketimize hoş geldiniz. Çeşit çeşit oyuncaklarımız reyonlarda bulunmaktadır. Hepinize iyi alışverişler dileriz. Aa, sesini duydun mu? Hadi hadi gel onlara bakmaya gidelim Kocaayı. Oo, baksana Kocaayı, heyecandan düştüm. Bu ne kadar da güzel bir oyuncakmış. Bunu alalım mı lütfen?
İstediğini alabilirsin. Bugün bir sürü para getirdim yanımda. İstediğin şeyleri alalım. Hatta küçük Maşa'ya da oyuncak alalım.
Olur.
Bak bak bak.
Acaba?
Burada ütü masası var. Sen almak istiyordun ya. Onu da alabiliriz.
Olur, onu alalım. E, merhabalar, hoş geldiniz. Sizlere nasıl yardımcı olabilirim?
Bu ütü masasını alabilir miyiz?
Tabii ki de hmm, bunun fiyatı iki yüz elli T L.
Ne kadar? Tamam. Onu alalım.
Tamam, bunu hemen kasanın yanına götürüyorum.
Maşa Maşa ben görmeden sepete koymuşsun bak. Ne koydun?
Küçük Maşa'ya bir tane horoz aldım. Sana da göstereyim mi Kocaayı? Bak bakalım.
Neyse parasını ödeyelim sonra gösterirsin.
Heh, tamam o zaman. Biz bunu da alacağız.
Hepsine bakarız.
Tamam, bunu da alalım. Böyle koyalım. Kasa kısmında ödersiniz.
Siz bunların hepsini bir kasadan geçirin. Biz hepsini alıyoruz. Bak burada bir fırın var.
Tabii.
Şöyle motorlar var. Şöyle de bir park var. Hepsini kasadan geçirir misiniz?
Tabii ki de geçiririm.
Siz parayı hesaplayın. Ben ödeyeceğim.
Olur. Buyurun. Farklı farklı oyuncaklarımız da vardı. Onların hepsine baktınız mı?
Baktık baktık. Bunları alalım. Başka zaman diğerlerini de gelip alırız.
Tabii.
Ben zaten buraya sürekli geliyorum.
Şunu da geçirelim.
Beni tanıyorsunuzdur artık.
Evet evet, sizi önce de görmüştüm. Adınız Kocaayı mıydı?
Evet evet.
Heh.
Bir hesaplar mısınız ne kadar tuttu?
Tabii, bir saniye hesaplayayım. Kartla mı ödeme yapacaktınız yoksa nakit mi?
Yok yok. Nakit yapacağım.
Tamam. O zaman sekiz yüz yirmi beş T L.
Hemen veriyorum. Buyurun sayın isterseniz.
Tamam. Şunu fazla vermişsiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Biz eve gidelim.
Teşekkürler.
Maşa'yla bunları açmaya başlayalım.
Görüşmek üzere. Bir daha bekleriz.
Görüşürüz.
Aa, Kocaayı gelmeden ben de Maşa'ya aldığımız oyuncakları açtım. Onlara bakayım o zaman. Vay canına. Bunlar ne kadar güzel oyuncaklar.
Maşa, Maşa.
Aa, bak Kocaayı dedim işte. Yine sesimi duydu. Efendim Kocaayı.
Neredesin? Oyuncakları açmaya başlayalım mı?
Aa, benim açtığımdan haberi yok arkadaşlar.
Dur Maşa, elimi yıkayıp hemen geliyorum, dur.
Ay ben ne yapacağım, ne yapacağım şimdi, bana kesin kızacak.
Hah, geldim işte, geldim. Maşa, bu ne hal? Açmışsın sen beni beklemeden. İnsan bu kadar mı meraklı olur ya?
Aa koca ayı, gerçekten çok merak ettim. Evet, kardeşime verdikten sonra biliyorum ki bize hiç vermeyecek. O yüzden ben öncesinde bunlara bakmak istedim. Lütfen kızma, lütfen.
Çok üzdün beni. Ben birlikte açarız diye düşünmüştüm halbuki.
Haklısın koca ayı ama bak sana sürpriz de yapmış oldum. Fena mı oldu? İyi tarafından da biraz baksana ya. <laughs>
Haklısın. Tamam, hadi bakalım neler varmış acaba aldığımız oyuncakların içinde.
Şuna baksana, şuna baksana. Ne yapıyorsun koca ayı, ne yapıyorsun?
Eğlenmek istedim, oynamak istedim.
Ama o öyle oynanmıyor. Bak onun üstüne binince kırılır sana diyorum. Öyle olmaz. Bak yan tarafta iki tane çocuk var. O çocukları bu tarafa getirip onların üstüne binecek. Bizler buna binemeyiz. Bu gerçek tahterevalli değil koca ayı. Bak işte sana söyleyeyim, göstereyim.
Bu çocuklara isim verelim mi? Bu çocuklara isim verelim mi Maşa?
İsim mi? İsim mi? Ne ismi vereceğiz koca ayı?
Bak bir tane kız, bir tane de erkek.
Evet.
Hmm, kıza ne ismi versek, ne ismi versek? Arkadaşlar sizce ne ismi verelim? En iyisi Ela ismini verelim.
Oo, Ela çok güzel bir isim koca ayı.
Hadi erkeği de sen ta- tahmin et.
Tamam. Aa, erkek ismi ne versem, ne versem?
Acaba ben hangi ismi koymuş olabilirim? Hadi tahmin et, tahmin et.
Hmm, hmm, Enes mi?
Hayır, bilemedin. Can.
Aa, Can mı? Can ne kadar güzel bir isim. Aa, çok tatlı oldular. Baksana tahterevalli'de ne kadar eğleniyorlar.
Çok güzel bir oyuncak seçimi yapmışız. Çok bayıldım. Yerine de tekrar koysana. Dönme dolap gibi dönsünler. Dönüyor değil mi?
Bir deneyelim koca ayı.
Çalışıyor.
Nereden bileyim çalışıp çalışmadığını, biz paketten almıştık. Ama eğer çalışmazsa geri götüreceğimizi onlara söyledim.
Hadi bakalım.
Bak koca ayı.
Ayakta durmasın, düşer düşer Ela.
Tamam tamam.
Kırılır.
Şimdi deneyelim. Acaba çalışıyor mu? Tahterevalliyi kenara çeker misin?
Hemen hemen çekiyorum. Hemen. Ay ben çok heyecanlandım ya. Çok heyecanlandım.
Ah, koca ayı dikkat et diyorum sana.
Ay düştüm heyecandan. Ay düştüm galiba. Aa ne kadar güzel dönüyor. Bayıldım bayıldım.
Bak işte böyle dönüyorlar. Ama buradan, hatta ortadan mı tutsak, nereden tutsak bilemedim ki. La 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 la.
Buna küçük Maşa bile biner biliyor musun?
<laughs> Saçmalama koca ayı, binerse düşer. Sakın bu fikrini küçük Maşa'ya söyleme. Yaramazlık yapar o.
Ben söylemesem de o yapar zaten. Hadi diğerlerine bakalım. Ne aldık biz?
Bakalım bakalım. İki tane de traktör almıştık.
Aa biri mavi renginde. Arkadaşlar diğeri hangi renk? Hadi siz bilin, ben söylemeyeceğim.
Gel bakalım koca ayı, yanıma gel. Hadi söyle söyle. Bak arkadaşlar merak ediyor koca ayıyı. Onlar da duymak istiyor. Söylesene, bu hangi renk, hangi renk?
Kırmızı.
Hı? Kırmızı mı?
Şaka yaptım arkadaşlar, bildiniz, sarı renkte işte.
Aferin.
Sarı sarı. Aa, bunlar çek bırak şeklinde mi acaba Maşa?
Bir bak, dene. Dene derken üstüne çık demedim koca ayı.
Aa, ama ne yapayım, öyle denemek istedim. Aa yok değilmiş ya, çek bırak şeklinde değil.
Hmm.
Kendimizi sürüyoruz galiba. Neyse bununla bahçemizi de süreriz ha.
Hmm.
Traktör ya bunlar.
Oo, ne kadar bilgilisin. Sen traktör sürmeyi nereden biliyorsun ki koca ayı?
Ben her şeyi biliyorum ya. Her şeyi yaparım, her şeyi yaparım.
Aynen.
İstersem her şeyi yaparım arkadaşlar. Sizler de yapar mısınız? Kanalımıza abone olup diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın lütfen.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Aa, koca ayı orada. Şoför beye inecek var. Kapıyı açar mısınız? Ay, teşekkür ederim. Aa, koca ayının orada ne işi var acaba? Hemen yanına gidip onu sorayım. Koca ayı, koca ayı. Ben geldim. Ne yapıyorsun sen burada?
Hayvanları kamyonete koyuyorum Maşa. Hadi hadi sen de gel de bir yardım et.
Nasıl yani?
Şoför olarak ön koltuğa geçer misin? Sürebiliyorsun değil mi?
Koca ayı, evet ben araba sürebiliyorum da. Sen nasıl hayvanları kamyonete dolduruyorsun? Hayvanların kamyonette ne işi var koca ayı?
Sen gel gel bin de çok konuşma hadi. Hadi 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 ben yükleyeceğim çünkü hayvanları.
Tamam tamam, yardıma ihtiyacın olursa buradayım.
Sen geç hadi şoför koltuğuna. Maşa yerleştin mi ya?
Evet evet koca ayı, ben hazırım. Hemen sürmeye başlayayım mı koca ayı?
Yok yok dur, hayvanları yükleyeceğim daha. Ay buradan yapamıyorum, dur aşağı ineyim de yükleyeyim. Hemen şöyle ineyim. Tamam. Şoför şoför sür hadi sür, acele.
Gidiyoruz işte. İstediğin yere getirdim seni koca ayı. Ne yapayım şimdi?
Şimdi ben ineyim. Karselin arkasını aç, yavaş yavaş bütün hayvanlar yere indir.
Tamam koca ayı, böyle oluyor mu?
Oluyor, dur dur dur, yavaş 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 yavaş, hayvanlar zarar görmesin, dur. Şimdi oldu işte, hadi hayvanlar inin.
Oldu mu koca ayı?
Biraz öne sür, biraz öne sür.
Tamam, gidiyorum.
Git git git, hayvanlar rahat rahat insin. Heh, tamam. Maşa yanındaki kedi köpekleri de indir.
İndiriyorum koca ayı.
Hadi sen de in de gel çabuk.
Koca ayı, bu hayvanlar da ne? Bakalım mı birlikte?
de.
Olur olur, hadi sen hayvanlara yardım et de. Yazık bak hepsi ne hale girmiş. Bak bunlar benim köpeklerim. Köpeklerime bak.
Aa, çok tatlı. Şurada bir kedi, köpek ve beyaz köpek var. Ben en çok beyaz köpeği sevdim çocuklar. Sizlerin de evinizde hayvanları var mı acaba? Hangi hayvanları besliyorsunuz? Ah, başka hayvanlar da varmış burada. Hemen onları da kaldırayım. Al koca ayı. Bu da senin yanında kalsın kaplan. Bu da balina. Bu da... Ah, bu da bir balık ama. Yunus mu ne acaba? Burada kocaman bir zürafa var. Benim kadar. İnanmıyorum. Ne kadar güzel bir hayvan bu. Aa, koca ayı zürafa hemen de nasıl yanına geldi? Ah, düştüm ya. Bakın bakın arkadaşlar. Burada bir kurt var. Kurdun üstüne çıktım. Hadi bakalım sür beni kurt. Git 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 git. Aa, burada da tatlış bir tatlış bir zebra varmış. Zebraların üstündeki şekillerine bakar mısınız? Siyah beyaz şerit şeklindeler. Sizler önce ze- zebra gördünüz mü çocuklar? Hadi zebracığım sen de kocanın yanına git. Çocuklar çocuklar bakın bu sayede size hayvanları da öğretmiş oluyorum. Ama şu an çok üzüleceksiniz. Neden mi? Çünkü bu bir yaralı at. Bakın ayağı herhalde çok koştuğu için yaralanmış. Hadi tamam tatlı at. Git kocanın yanında sen uyumaya devam et. Aa!
Maşa nereye gidiyorsun Maşa Maşa?
Çok korkuyorum, çok korkuyorum koca ayı.
Neden korkuyorsun?
Şuna bak, ağzını nasıl açmış koca ayı, dev gibi, dev gibi.
Gel gel, sana zarar vermez. Çabuk gel, çabuk gel.
Ay emin misin?
Evet evet gel, korkma. Onlar çok uysallar.
Bana bir şey zarar verme, tamam mı? Tamam mı?
Yok yok, o anne.
Bana zarar verme.
O annedir anne.
Hah, tamam. Ha, şuna bakın. Gerçekten de çok anlayışlı bir dinozor. Sanırım bu biraz önce bebek dinozorun annesi. O zaman bunu da çocuğunun yanına yollayalım. Çünkü çocuğu tek başına orada ağlamasın. Hadi anne dinozor, git bakalım çocuğunun yanına. Bu bir ayı. Siyah bir ayı. Yalnız koca ayı değil. Şaşırmayın çocuklar. Hadi ayıcık sen de git bakalım. Bu arada arkadaşlar ayı giderken sizler de alt tarafta abone ol tuşuna basıp kanalımıza abone olabilir misiniz? Bakın bakın durun, size bir şey getiriyorum. Gel bakalım, gel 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 gel. Acaba bu hayvanın da adı ne? Sizler tahmin edebilir misiniz? Son bir hayvanınız kaldı. Bu da beyaz bir kurt. Kurtları sever misiniz? Nasıl ses çıkardığını da biliyor musunuz? Çocuklar işte bu bizim hayvanlarımız. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz kanalımıza abone olup diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hadi kocayı hadi, daha bir sürü işimiz var. Arkamdan beni takip et.
Görüşürüz.